Arkadaşlar merhabalar. Günün enerjisine bakacağım. Zamansız bir zamana niyetimdir. Video ne zaman karşına çıkarsa o zamana niyetliyorum. Günün enerjisinde bakalım neler yaşanabilir, neler mümkün, neler bekliyor sizleri. Önce diyeceğim sağlık. Uzun zamandan beri e, mücadele ettiğin, artık kendini kapattığın konularla ilgili bir kalp kırıklığı yaşanabilir. Sağlıkla ilgili yeni ufak böyle bir adımla yani harekete geçsen bile kalp kırıklığı yaşanabilecek gibi gözüküyor. Ya da kalple ilgili sıkıntılar yaşanabilir. E, sağlıkla ilgili dörtlü vadeye kadar e, burada sıkıntılı bir süreç söz konusu. Ama ondan sonraki süreçte ufak ufak adımlarla harekete geçme gibi durumlar E, gündeminizde olacak. Daha çok burada şifalanmak için e, kendinizi kapattığınız enerjiden e, özgürleşmeniz gerekiyor. İşle ilgili bakalım. Yani kolektif olarak çok aşırı derecede kendinizi kapatmış olarak gözüküyorsunuz. İşle ilgili burada bir kırgınlık, bir küskünlük yaşanabilir. Ama diyor ki burada e, dileklerinin kabulü olması gerektiği noktada ilerleme. Burada bir doyuma, bir e, mutluluğa, bir tamamlanmaya e, ulaşacaksınız işle ilgili. Fakat hala burada bir kırgınlıklar, küskünlükler, önünüzü göremediğiniz durumlar yaşanabilir. Ama bu sizin gözünüzü korkutmasın. İşle ilgili bir terfi e, ya da e, hani parasal konularda bir mutluluk yaşanabilir. Çünkü burada diyor ki dileklerinin kabulü, çok istediğin dileğinin gerçekleşmesi gündemde. Peki şöyle diyelim, aklınızdaki kişi neler yaşanabilir, neler mümkün dediğimde diyor ki aklındaki kişi sana çok aşık. Yani bugün o kadar çok sana karşı aşık duygusu yüksek ki ama diyor ki sana duygusu varken uzaklaştı ama şimdi de sana net somut bir adımla gelmek istiyor ve artık hani senin için çabalayacağı bir enerji dilimi e, olsun istiyor. Aranızdaki bu uyumsuzluk, bu sıkıntı, yaşamış olduğunuz davranış şekli, şeklindeki sıkıntıların hepsini yok etmek istiyor. Çünkü neden? Seni seviyorum, sana aşığım dedi aklındaki kişi. Duygun varken uzaklaştım ama ben sen, sensiz yapamıyorum dedi. Senin için de artık çabalayacağı, emek harcayacağı bir e, durum yaşanabilir gibi gözüküyor. Bir de şöyle diyelim, finansal konular, konular diyelim. Finansal konularda neler yaşanabilir, neler mümkün dediğimizde yeni bir başlangıç, fakat bu başlangıcı yaparken e, hani finansal konularda e, burada bir negatifliği ne yani burada bir negatifliğe takılı kaldınız net bir şekilde. Çalışırsın çalışırsın emeğinin karşılığını alamazsın. Yeni başlangıç yapmak istersin.
E, dersin ki hani bu konu artık hani benim hani gündemimde olacak ama burada e, sen değil de bir başkası olabilir. Senin yerinde hani e, sen çok hani çalışırsın, emeğinin karşılığını alamazsın. Senin e, sen yani deli gibi çalışırken bambaşka böyle bir insan hani e, hiç emek vermeden e, hani yükselir ve sen bunlara gerçekten sıkıntı yaşarsın gibi gözüküyor. Bağlılıklar ya da bağımlılıklar yüzünden maddiyatınla ilgili bir ileriye beş geriye giden bir enerji dilimindesin. Şöyle diyeceğim. E, biraz da kibirli e, ve e, kendini yüksekten görme durumlar söz konusu olabilir. Bunlar da seni sıkıntıya sokabilir. Dikkat et lütfen. Ve şöyle diyor burada. Tarot'tan anlayan arkadaşlarımız da varsa zaten şu ana kadar çoktan anlamışlardır. E, maddiyatınla ilgili birçok hani alan, yani yaşam alanındaki e, hani yaşamındaki alanla ilgili negatif içindesin. Duaya ihtiyacın var. Bunu yapmadığın süreçte hep geride kalacaksın. Bir adım atıyorsun, bak bir adım geride kalmış. Neden? Çünkü yeni başlangıca gidemiyorsun. Niye? Negatife takılı kaldın. Duaya ihtiyacın var. İstediğin gibi olmuyor. Çok çalışıyorsun. Biraz da açgözlülük var. Çok istiyorsun. Hepsi benim olsun diyorsun. Ama burada bağımlılıkların e, önüne geçiyor burada. Ve burada diyor ki e, arınmaya ve e, şifalanmaya ihtiyacın var. Çok da duygusal olarak da davranmamaya ihtiyacın var. Ama e, üzerinde de bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Bağımlılıklar, bağlılıklar, sürekli bağımlılıklar için harcanan parayı da anlatır. Aile içi bağımlılıklar, para akışını anlatır. Ama burada negatif enerji, duaya ihtiyacı var, onu da anlatır. Maddiyatınızla ilgili bir ileri beş geri maalesef maddiyatla ilgili çok iyi e, bir şeyler söyleyemedim. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.